Bizleri kendilerine talebe ihsan eyle ya Rabbim. Allah'ım annemize, babamıza, kardeşlerimize, akrabalarımıza hediye ettik. Bütün ümmeti Muhammed'e hediye ettik inşallah ya Rabbim. Ümmeti Muhammed'in hep toptan inşallah tövbeye gelmesi için hediye ettik. Sen kabul eyle ya Rabbim. Günahlarının bağışlanması için hediye ettik. Sen kabul eyle ya Rabbim. Ya Rabbim şu an AFFET bölgesinde kardeşlerimize inşallah yardım için hediye ettik. Ya Rabbim inşallah onlara hayırlı kapılar aç ya Rabbim. Ya Fettah isminle onlara hayırlı bir kapı aç ya Rabbim. 99 Esma'nın yüzü hürmetine, ya Allah ya Kuddüs ya Vedud isminin yüzü hürmetine, Rahmet NUR isminin yüzü hürmetine ya Rabbim. Sen onlara hayırlı kapılar aç ya Rabbim. Zorluklarını ya Rabbim gider inşallah. Tövbelerini kabul eyle ya Rabbim. Hep beraber inşallah bütün Müslüman kardeşlerimizin, yeryüzündeki bütün insanların İslam dininde inşallah Kur'an-ı Kerim'de kurtuluşun olan ipine sarılmalarını nasip eyle ya Rabbim. İnşallah Rabbim bizlere dua eden, dua bekleyen bütün kardeşlerimize hediye ettik. Sen kabul eyle ya Rabbim. Bizimle beraber olan kardeşlerimize hediye ettik. Güçlerini, kuvvetlerini inşallah sen artır ya Rabbim. Vücudumuzu kaim, nimetlerimizi daim, saatimizi müdavim, evlatlarımızı alim eyle ya Rabbi. Ağzımıza tat, vücudumuza saat, evlatlarımıza itaat lütfeyle ya Rabbi. Fakirlik gelmeden evvel nimetin, meşguliyet gelmeden evvel boş vaktin, ihtiyarlık gelmeden evvel gençliğin, hastalık gelmeden evvel saatin, ölüm gelmeden evvel hayatın kıymetini bilmeyi bizlere lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbi amentüye tam inanan, kalbi aşkın ile yanan, seherlerde erken kalkan, fevzü ilahine konan kullarından eyle ya Rabbi. Zalim nefse dirge vuran bir ömürlük dosyasını güzel amellerle dolduran kullarından ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım senin indinde kabul kullarının hürmetine bizim de ya Rabbim şu anda yaptığımız duayı kabul ve makbul eyle ya Rabbim. Şu anda ya Rabbim göçük altında olan kardeşlerimizi inşallah bir an önce inşallah kurtuluş nasip eyle. İnşallah Rabbim vatanımızın, milletimizin kurtuluş için hediye ettik. Kaza ve beladan ya Rabbim kurtulması için hediye ettik ya Rabbim. Yer altından gelecek olan afetlerden ya Rabbim kurtulması için hediye ettik. Sen kabul eyle. Biz biliriz ki ya Rabbim senin rahmetin sonsuzdur. Gazabın da vardır ama rahmetin gazabından daha fazladır İnşallah. Sen rahmetini ya Rabbim özellikle Malatya şehrinin üzerine indir ya Rabbim, sen yardım eyle. Hakkari miydi? Hatay. Hatay ve Maraş'ın üzerine indir ya Rabbim. Antep'in üzerine indir ya Rabbim. Adıyaman'ın üzerine indir ya Rabbim. Kardeşlerimiz inşallah yeniden inşallah ya Rabbim hayırlı bir kapı aç. İnşallah tövbe edebilmeleri için, imana gelebilmeleri için inşallah ya Rabbim. Sen yardım eyle. Onlarla beraber olan ya Rabbim şu anda da ya Rabbim ölenleri de sen şehitlik makamını nasip eyle. İnşallah Rabbim çoluk çocuk bebek hastalar var. Ya Rabbim inşallah dualarımızın yüzü hürmetine, evliyalarımızın, erenlerimizin, peygamberlerimizin, kırklarımızın, yedilerimizin yüzü hürmetine, Ya Rabbim inşallah Mehdi Aleyhisselam'ın yüzü hürmetine.